Spor İstanbul'a başlamam e, bayağı ileri yaşlarda oldu. Gelinim bir gün dedi, havuz var orada, gitsene anne, yüzmeyi seviyorsun. Zaten ben de sporu çok seven biri olarak evdeki işler o kadar yorgunluk olsa da spor sayılmayacağını bilinçli biriydim. Arada çıkıp yürürdüm. Havuza bir gittim, o kadar mutlu oldum ki hem insana iç huzuru veriyor hem de spor yapıyorsun. Bakın belli değil mi halimden? Sporun önemini bütün ev hanımları, anneanneler, babaanneler, herkesin bilmesini isterim. Ağrılar falan hep kayboluyor zaten. Vücuttaki hafiflik, mesela benim şekerime çok iyi geldi. Ağrılarım gitti. Harika bir şey. Kemiklerimiz hareket ederse bir makası atın oraya, üç ay dursun, alın. Bakın nasıl zor çalışır. Onun gibi düşünüyorum. Hayat sporla güzel. Sporsuz olmaz.